Bol vitaminli, tavuklu, sebzeli kış çorbası tarifi. Basit malzemelerle sadece yarım saatte hazırlayabileceğiniz şahane bir çorba tarifi. Bu tarif özellikle sebze sevenlerin favorisi olacak. Sebzeli tavuklu kış çorbası için gereken malzemeler: 200 gram brokoli, 200 gram karnabahar, 3 orta boy patates, 3 adet orta boy havuç, 1 kuru soğan, 1 çay bardağı pirinç, ortalama 500 gram 2 adet tavuk göğsü, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, çorbanın meyanesi için 1 adet limon suyu, 1 yumurta sarısı ve tarifin lezzetini çok daha yükseğe çıkaracak Hayfene Elementler serisinden toprak baharatı. Çorbamıza sebzeleri doğrayarak başlayalım. Öncelikle kuru soğanı iri parçalar halinde doğrayın. Soğanların ardından kabuklarını soyup yıkadığınız havuçları ve patatesleri iri parçalar halinde doğrayın. Bir hamur kesici yardımıyla tezgahınızı kolaylıkla toplayabilirsiniz. Sebzelerin ardından tavuk göğsünü de kuşbaşı olacak şekilde doğrayın. Sıra geldi tüm malzemeyi tencerede birleştirmeye. Doğradığınız sebzeleri ve tavukları tencereye aktarın. Arzu ederseniz kış çorbasına pırasa gibi farklı sebzeleri de ilave edebilirsiniz. Adı her ne kadar çorba olsa da bu tarif tek başına bir öğün yerine geçebilir. Doğranmış malzemeleri tencereye ilave ettikten sonra brokoli ve karnabaharı iri parçalar halinde tencereye aktaralım. Sert kök kısımlarını kestikten sonra çiçekli bölümlerini elinizle parçalayıp atmanız yeterli olacaktır. Çorbayı finalde karıştırıp ezeceğimiz için muntazam olmalarına gerek yok. Bir çay bardağı pirinci de tencereye aktaralım. Tavuğun en yağsız kısmını kullandığımız için tencereye bir iki kaşık zeytinyağı ilave edelim. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sıra geldi bu güzel çorbayı daha da lezzetlendirmeye. Hayfene Toprak Elementi baharatından 1-2 yemek kaşığı tencereye aktaralım. Tüm malzemenin ardından tencereye su ilave edelim. Sebzeleri hafif geçecek kadar su eklemeniz yeterli olacaktır. Bir tur karıştırıp tüm malzemenin homojen dağıldığına emin olduktan sonra düdüklü tencerenin kapağını kapatıp ocağa alabiliriz. Düdüklü tencere kullanmıyorsanız normal tencerede yaklaşık 1 saat pişirmeniz yeterli olacaktır. Tencerenin kapağını kapattıktan sonra ocağa alıp önce yüksek ateşte, sonra tenceremizin sesi geldikten sonra en kısık ateşe alarak ortalama yarım saat pişirelim. Çorbamız pişerken biz de meyanesini hazırlayalım. Bir yumurta sarısını ve bir limon suyunu bir karıştırma kabında güzelce çırpalım. Daha yoğun bir kıvam isterseniz 2 yumurta sarısı kullanabilirsiniz. Çırptığımız bu karışımı bir kenara alıp bekletelim.
Yaklaşık yarım saatin ardından çorbamız pişti. Düdüklü tenceremizi dikkatli bir şekilde açalım. Düdüklü tencere her ne kadar zamandan tasarruf ettirse de aynı zamanda bir o kadar tehlikeyi de beraberinde getirir. Bu açıdan lütfen dikkatli olun. Pişen malzemeleri bir ezecek yardımıyla güzelce ezelim. Malzemelerin ne kadar iri kalması gerektiğine kendiniz karar verebilirsiniz. Sıra geldi meyhane ile çorbayı buluşturmaya. Bir kepçe çorbayı meyhaneye ilave edip ılıttıktan sonra meyhaneyi çorbaya aktaralım. Bu işlem hem çorbaya kıvam verecek hem de lezzetini katlayacak. Çorbanın sıcaklığı meyhaneyle buluşmaya yeterli olacaktır. Kepçeyle karıştırmanız yeterli. Tavuk suyuna mis gibi sebzeleriyle şahane bir kış çorbası yaptık. Özellikle soğuk mevsimlerde ve hastaysanız bu çorba tam bir şifa kaynağı. Bu tarz tarifleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, yapmamızı istediğiniz tarifleri yorumlarda bizle paylaşmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.